Koskoca ülkede aklı başında bir tane adam vardı. Ona da devlet tarafından 30 tane rapor verdiler. Pisliklerini örtbas edebilmek için pislik her yerden fışkırıyor. Neler oluyor? Bakın bu şehitlerimizin ahı arş-ı alaya yükseliyor. Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderiyor. Bu neyi anlatıyor onu anlatayım. Türkiye Hazreti Musa Aleyhisselam'ın vaat ettiği topraklar diye yıllardan beri büyük bir proje vardı. Bu toprakları ele geçirebilmek için Ankara Genelkurmay Başkanlığı, tarikatı, cemaati, bu kadar kan dökülmesi ve hepsi bu sonuç içinde. Şu an Türkiye'ye gelenlerin %70'i Yahudi. Ukrayna olsun, Suriyeli olsun, diğer illerden, ülkelerden olsun hepsi Yahudi. Ve Doğu'yu bilerek kurban olarak verdiler. O halkı ölüme mahkum ettiler. Yahudilerin hepsini o bölgelere yerleştirecekler. Ve Türk milletinin hiçbir şeyi kalmadı. Neden? Çünkü biz birbirimize hainiz. Koskoca ülkede devletini, milletini, vatanını satmayan bir adamı koskoca ülkede hiçbir yerde barındırdınız mı? Şuculuk buculuk adı altında gelir ve randımız kesilmesin derken AKP yönetimi ve şeyhleri bu gizledikleri hakikatle tamamlıyorlar yani. Türkiye'ye gelenlerin bütünü Yahudi. Araştırın, hepsi Yahudi çıkacak, %70'i, zaten %30'u Türkiye'de hesapladığın zaman bizi yamyam gibi yiyecekler. Sizi uyardım yani, biz ancak Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle ayağa kalkarız. Orayı da dağıttınız. 9000 videodan 10 tane Müslüman da çıkmadı. Darbeyi durduralım. Şu an AKP yönetimi şeyhlere bu yılların projesini tamamlıyorlar. Yani bu ülke tamamen Yahudilerin Hazreti Musa Aleyhisselam'ın vaat ettiği topraklar diye dünyanın her yerinden bu ülkeye yavaş yavaş yerleşime girdi. Ukrayna dahil, İran'da var, Suriye'de var, Irak'ta var. Zaten Filistin'i biliyorsunuz, İsrail'i biliyorsunuz. Onlar geliyor. Yani sizin anlayacağınız, bilerek Bermuda Üçgeni ağ sistemi dediğimiz sistemle bu ülkeyi yok edecekler ve bu ülkeyi Yahudilerin bütününe teslim edecekler. Sizi de yamyam gibi yiyecekler. Hak ettiniz mi? Ettik vallahi diyeceksiniz. Çünkü niye? Her şeyi bileceksiniz. Bilerek kendinizi, sevdiklerinizi yok edeceksiniz. Bakın 15 Temmuz olaylarında bir grup toprağın altında, bir grup cezaevinde çürüyor. Ama organizasyonunu yapanlar devletin üst düzeylerine getirildi son darbeyi tamamlamak için. Yani bu topraklar Hazreti Musa Aleyhisselam'ın vaat ettiği topraklar ve bu topraklar üzerinde bir genç çıkacak. Ahir zamanda o gencin öldürülmesi gerekiyor. Aksi takdirde bu topraklara geçemeyiz. Bu topraklara yerleşemeyiz. Bu toprakları ele geçiremeyiz. Ve o kişiyi kim katletti, kim yok etti?
Hakkını savunduğumuz insanlar. Ne kadar vatansever varsa bu olayı bize set olacak olanlar siz katlettiniz ve sizi de yok edecekler. Kimi kime şikayet edecek ki?